Belediye Kütahyaspor galibiyet serisi için çalışmalarını sürdürüyor. Rakipse Nevşehir Belediyespor. T F F üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Belediye Kütahyaspor Lig'in on üçüncü haftasında yirmi bir Kasım Pazar günü evinde Nevşehir Belediyespor'la karşılaşacak. Mavi lacivertlilerde sakat oyuncular tekrar çalışmalara başlarken hedef bu sezon ilk kez üst üste üçüncü maçı kazanarak galibiyet serisi yakalamak.
İnşallah iki haftadır bu galibiyet serimizi devam ettirmek istiyoruz. Daha önce iki defa üst üste kazanmıştık ama bunu üçe çıkaramamıştık. Nevşehir maçıyla birlikte seri galibiyetlere ihtiyacımız var. Ligin boyu kısaldı. Kalan beş haftada maksimum topla, toplayabildiğimiz bütün puanlara talibiz.
Belediye Kütahyaspor Sportif Direktörü Tolga Tağ antrenman öncesi yaptığı açıklamada Kahta sıfır iki Spor galibiyetinin büyük moral olduğunu söyledi.
Geçtiğimiz hafta çok zorlu bir deplasmandan üç puanla dönmenin sevincini yaşıyoruz. Çok önemli bir galibiyet aldık. Bu anlamda oynayan oynamayan bütün futbolcuları, teknik heyetimizi, camiamızı tebrik ediyorum. İki haftadır kazanıyoruz. Bu Kahta maçının galibiyeti bundan sonraki süreçte kalan beş haftalık periyotta futbolcularımızın daha özgüvenli olmasına vesile oldu.
Nevşehir Belediyespor maçı için hazırlıklara başladıklarını aktaran Tağ, hedeflerimiz doğrultusunda çalışıyoruz dedi.
Şimdi de hazırlıklarımızı Nevşehir müsabakasına çevirdik. Nevşehir takımı da bu ligde şampiyonluk parolasıyla hedefe kurulmuş bir takım. İyi oyuncuları var. Onların da güçlü bir kadroları var. Ama kim olursa olsun artık biz bu saatten sonra puan kaybı yaşamamak zorundayız. Hedeflerimiz var. Bu hedeflerimiz doğrultusunda da çalışıyoruz. Bu yarışın içerisinde her zaman olmaya çalışıyoruz.
Sakat oyuncularla ilgili konuşan Tağ şunları kaydetti.
Takımda Anıl Gir dışında bütün oyuncularımız geldi. Kaleci Mert'in sakatlığı vardı. Çalışmalara başladı takımla. Aynı şekilde Muhammed Enes Gök'ün tedavisi bitti. O da takımla çalışmalara başladı. Ee, Onur Garip'in alt adalesinde sakatlığı vardı. Onur Garip de takımla çalışmalara başladı. Ee, İsmail Kayalı geldi. Onun da tedavi dönemi bitti. Önümüzdeki hafta e, Nevşehir maçından sonra hafta içi bütün bu saydığım futbolcular e, bizimle beraber olacaklar. Ama e, büyük bir ihtimalle de bu sakat oyuncularla Nevşehir maçında yine istifade edemeyeceğiz.
Taraftara da seslenen Tağ, herkesi maça davet ederek beş bin kişiye ulaşmayı hedeflediklerini söyledi.
Pazar günü kendi sahamızda Nevşehirspor'la oynayacağımız müsabakada e, tüm taraftarlarımızı stada bekliyoruz. E, onların desteğine ihtiyacımız var. Her zamankinden daha çok desteğine ihtiyacımız var. E, Nevşehir maçında en az bir beş bin kişi stadyumda görmek istiyoruz.